Bir Yudum Kitap, kitap özetleri sunar. Kurumsal Kobaylar. Yazan Dan Lyons. Seslendiren İlham Erdoğan. İlk Yudum. Bu kitapta neler var? Esnek çalışma saatleri, ekip çalışmasına yatkınlık, seyahat engelinin olmaması, düşük maaş, çokça yorgunluk, gelecekten kesilen umut. Günümüzün çalışma dünyası bireyi mengeneye kıstırarak suyunu sıkıyor ve posasını atıyor. Son yıllarda artan antidepresan kullanımını iş dünyasının boğucu atmosferinin etkisi olarak görebiliriz. İnsanca yaşama koşullarına sahip olmak için aile ihmal ediliyor. Kişisel uğraşlar bir kenara atılıyor. Bütün zaman işe ayrılıyor. Hisse kapitalizmi yüzünden kar ortakları daha iyi performans bekliyorlar. Çalışanlar daha çok çalışmalı. Nefes almadan ve gerekirse tuvalet ihtiyacını bile karşılamadan saatlerini iş başında geçirmeli. İnsanlık dışı bir düzen. Yakın zamanda bir çıkış yolu pek görünmüyor. Ama işin içinde yer alanlar bu düzenin uzun sürmeyeceğini düşünmeye çoktan başladılar. Yaklaşık 20 yıldır alternatifler üzerinde durulsa da kısa sürede büyük kazanç elde etmenin çekiciliği radikal değişikliklerin önünü tıkamış durumda. Ne yazık ki daha uzun yıllar boyunca ölesiye çalışmanın erdemleri övülecek ve performans değerlendirmeleri sonucunda insanlar kendilerini bir anda kapının önünde bulacaklar. Pandeminin gösterdiği üzere evden çalışmanın rahatlığından bahsetmek pek de mümkün değil. Yapılan araştırmalar daha esnek saatlere yayılan eforun insanı daha fazla tükettiği bilgisini veriyor. Nedir bu cendereden çıkış yolu? Kitapta birkaç tavsiye mevcut. Uzun vadede insanlık daha iyi iş ortamları sağlayacak. Sağlamak zorunda. Hastalıklı toplum iş yaşamından tamamen kopacak yoksa. Yazar bu kitapta kendi tecrübelerinden yola çıkarak işçilerini korkunç şartlarda çalıştıran şirketlerin ipliğini pazara çıkarıyor adeta. Motivasyon sağladığı düşünülen nice uygulamanın aslında ne kadar etkisiz, hatta zararlı olduğunu ortaya koyarken, psikolojisi bozulan işçilerin tanıklıklarına da başvurarak yöneticilerin insanlık dışı uygulamalarını gözler önüne seriyor. Pek çok iş kolu mercek altına alındığı için sadece bilişim sektörü değil, otomotivden perakendeciliğe hemen her iş kolunun günümüzdeki durumunu görebiliyoruz. Daha uzun çalışma saatleri ve daha az kazanç sunan şirketler ne yazık ki alternatif sunamayacak kadar açgözlü. Her şeye rağmen Lyons umutlu. Son bölümlerde umut veren uygulamalara değinerek dünyanın değişmek zorunda olduğunu tekrar tekrar anlatıyor. Sonraki yudumlarda şunları da öğreneceksiniz. Seni pek heyecanlı görmüyoruz. Eşyalarını topla ve git. Legolardan hayvan yapmanın iş yaşamına etkisi.
Geçici görevler, sömürüden kurtulmanın yolları. İkinci yudum. Seni pek heyecanlı görmüyoruz. Eşyalarını topla ve git. Gerçi bu kadar sert konuşmuyor patronlar. Verimliliği artıran yeni iş yönetimi biçimlerinin dili oldukça pozitif. Kovulmak yerine yolculuğa devam etmek kavramını kullanıyorlar. İşini kaybeden ve harcamaları için maaşına hiç olmadığı kadar muhtaç bir işçiyi düşünelim. Bir gün ansızın patronu çağırıyor ve yolculuğa devam etmesi gerektiğini söylüyor. Hepsi bu. Görünürde her şey yolunda. Belki de eski işçisinin sevinçle yola koyulacağını düşünüyor. Ama evini kaybedeceğini, tedavi gören eşini kaybedebileceğini düşünmüyor. Yeni zenginler sadece kar peşinde koşup şirketlerindeki sirkülasyondan memnun olduklarını söylüyorlar. Böylece şirketlerinin genç kaldığını iddia ediyorlar. Ama kısa vadede faydalı olan bu tür bir yönetim anlayışı orta ve uzun vadede bütün paydaşlara zarar veriyor. İş anlayışının değişmesi ne yazık ki işçilerini aile olarak gören şirketlerin sayıca azalmasına ve zaten kısa süre sonra satılacağı için etiğe ve ahlaka sığmayan yönetim biçimlerinin hüküm sürdüğü ticari kampların artmasına yol açıyor. Bu kamplar ne kadar zarar ederse etsin, halka arz edildikten kısa süre sonra inanılmaz fiyatlara satıldığı için çalışanlarına insani şartlar sunmak zorunda değil. Şirketin bünyesindeki her çalışan geçici olduğunu bilerek çalışıyor ve kovulacağı günü korkuyla bekliyor. Netflix'in aile değil, takım anlayışı bu düsturun belki de en bilinen sembolü haline gelmiş durumda. Üçüncü yudum. Legolardan hayvan yapmanın iş yaşamına etkisi. Şirket çalışanlarını hareketlendirmek için özellikle son yıllarda pek çok aktivite ortaya çıkmış durumda. Bunlardan biri Lego terapisi olarak geçiyor. Lyons birebir deneyimlediği bu aktivitede kendisine verilen 4 Lego parçasıyla bir ördek yapmaya çalışırken aslında ne kadar bunaldığını, eğer hayvan şekli ortaya çıkaramazsa belki de işinden olabilecek çalışanları düşündükçe bilişsel işlevlerinin yavaşladığını fark ediyor. Böyle pek çok uygulama mevcut. Hemen her gün yapılan toplantılar, her hafta düzenlenen partiler ve aslında pek de bir işe yaramayan konuşmalar ve aktiviteler, işçilerin boş zamanlarını ele geçirdiği gibi yapılan araştırmalar sonucunda ne kadar etkisiz olduğu da ortaya çıkmış. Buna rağmen şirketler bu tür yan hizmetleri almak için yarışıyor. Çünkü getirilen düzene ayak uyduramayan yaşlı çalışanları işten çıkarmak istiyorlar. 20 yaşındaki bir işçinin her hafta parti yapmaya karşı çıkmayacağı düşünülebilir. Bunun yanında 50 yaşındaki bir işçi partilere katılmak istemediğini söylerse şirketin atmosferine uyum sağlayamadığı takım çalışmasına yatkın olmadığı gerekçeleriyle kendini bir anda kapının önünde bulabiliyor. Şirketler bu uygulamaları işten çıkarmalar için kullandığından aslında pek de bir işe yaramayan etkinlikler tamamen bambaşka bir amaç için kullanılıyor. Etik ve ahlaki ilkeler başta bu biçimde olmak üzere pek çok biçimde ihmal ediliyor ve şirketin verimliliği giderek düşüyor. Olsun, şirketin sahibinin amacı daha verimli bir ortam oluşturmak değil, şirketi parlatıp kısa süre sonra astronomik bir fiyata satmak olduğu için işçilerin ihtiyaçlarını önemsemek zorunda değil. Yavaş yavaş kaynayan bir tencere gibi buhar saçan şirketlerin değeri şişirilerek çalışanlar bozuk psikolojileriyle yaşamaya mahkum ediliyor. Dördüncü yudum. Geçici görevler ve sömürüden kurtulmanın yolları. Uber gibi şirketler sosyal haklardan kısarak kısa sürede büyük kar elde etmiş durumda. Bunun iki sebebinden biri maaşların giderek düşmesi. Diğeri de emeklilik ve sağlık fonlarının kuşa çevrilmesi. Geçici işler çağında günlük kazanılan para temel ihtiyaçlara gittikten sonra elde bir şey kalmıyor. Sosyal güvencesi olmayan çalışanlar kaygıyla doluyor. Güvensiz hissediyor ve tam randımanla çalışamıyorlar. Kendilerini değersiz hissedenler intihar ederek geçici sorunlar için kalıcı çözümler arıyorlar. En azından ölümleri uzun vadeli olmalı. Böylesi bir kabustan kurtuluş yolu yok mu peki? Ne zamana kadar bu böyle gidecek? Lyons'a göre aile şirketi kavramını geri getirmeye çalışan bir takım şirketler ve oluşumlar var. Yapılan araştırmalara göre kendini güvende hisseden çalışanların çok daha verimli oldukları ortaya çıktıktan sonra eski usul çalışma yaşamını geri getirmeye çalışan şirketler yüksek kar peşinde koşmadan insani çalışma şartları sunarak varlıklarını sürdürüyorlar. Bu noktada insana verilen değer ortaya çıkıyor. Eğer patron para peşinde koşmayıp işçilerini rahat ettirirse kendi de rahat ediyor. Böylece herkesin aradığı stressiz yaşama kavuşmuş oluyor. İşçileriyle birlikte tabii anketlerde bu tür iyi şirketlerde çalışanların mutluluk endeksleri oldukça yüksek. Yeni nesil şirketler insanlık için iyi hizmetler sunsa da çalışma koşulları felaket. İnsana değer vermedikleri müddetçe her an iflas etme veya akli dengesiz birey üretme tehlikesiyle karşı karşıya. Umut var yine de. Bu düzenin uzun süre böyle gidemeyeceği malum. Bu yüzden yönetim anlayışı yavaş yavaş değişerek herkesin çıkarına olacak şekilde değiştiriliyor. Bu durum dünyayı cennete hemen çevirmeyecekse de orta vadede değişimin gözle görülür hale geleceği düşünülüyor.
Son yudum. Yaşam zor. Çalışma hayatı bireysel hayatı etkilediği için çoğumuz için daha da zor. Amirlerin zorbalığına maruz kalıyoruz. Anlamsız etkinliklerde saatler geçirerek dinlenmemiz gereken zamanları heba ediyoruz. Düşük maaşlarla yaşamaya çalışıyoruz ve en temel ihtiyaçlarımızı bile karşılayamıyoruz. Sermayenin baskısı kırılmalı. Bunun için sivil toplum kuruluşlarıyla devletlerin işbirliği yaparak şirketleri denetlemeleri gerekiyor. Yoksa emek sömürüsü katlanılmaz bir hale gelecek ve çoğu bilişimcinin belirttiği gibi toplumsal hareketler, isyanlar ortaya çıkacak. Sağduyulu insanlar ellerini taşın altına koymaya başladılar. Gelecek tamamen karanlık değil. Bu kitabı beğendiyseniz Klaus Schwab'ın 4. Sanayi Devrimi adlı eserini de mutlaka okumalısınız.